Burası Seyhan Baraj Gölü. on sekiz Kasım iki bin yirmi Çarşamba günü. Evet, gün batışında Seyhan Baraj Gölü ve çevresini kameraya çekiyorum. Çok sayıda pikniğe gelmiş insanlar görüyoruz. Gerçekten çok romantik bir görünüm diyebilirim. Adana şehrimizde biraz uzaklarda görünüyor. Evet. Oğlum ve arkadaşlar da orada oltalarını atmış. Bekliyorlar. Evet. Gölün suyu oldukça temiz ve berrak. Evet. Tertemiz bir suyu var. Adem öğretmenimiz oltasını attı şu anda. Rastgele diyoruz sayın hocama.